Teşekkür ederim arkadaşlar. İzninizle ben programda küçük bir değişiklik yapmak istiyorum. Birlikte yöneteceğim ve birlikte üreteceğim aday adayı tüm arkadaşlarımı önce sahneye alıp, onların gücünü arkama alıp, onlarla beraber konuşmamı tamamlayıp, tek tek özgeçmişleri okunduğunda da sahneye çıkacaktır. Anlayışınız için teşekkür ederim. Buyurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin sabrına sığınarak bu saate kadar bizi dinlediniz. Sabırla salondan ayrılmadınız. Ve gelecek dönem içinde bizi ümitli olmak için, birlikte yönetmek için daha da şevklendirdiniz arkadaşlar. Ama izninizle sunumu yapan üç arkadaşıma, Sayın Safinaz Hanım'a, Onur Bey'e ve Nesrin Hanım'a bir alkış istiyorum. Zaman zaman heyecanlanıyorlar arkadaşlar. Zor bir iş yürütüyorlar. Yürüttükleri o zor işi de bence hakkıyla yapıyorlar. Ben de kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, hepinizi uzun bir pandemi sürecinden sonra yine bir düğün ve bayram havası içerisinde karşımda gördüğümden dolayı çok mutluyum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Pandeminin meslek yasamız üzerinde, meslek camiamız üzerinde derin izleri oldu arkadaşlar. Bizim için Sayın Başkanımız Doğan Yılmaz'ın söylediği gibi belli arkadaşlarımız meslek mücadelesinin tek kişilik orduları birer ikişer aramızdan ayrıldı ama bunların içerisinden bir tanesi bizim için özeldi. Sayın Emires meslek mücadelesinde gerçekten tek kişilik bir orduydu. Sayın Emires'i, Sayın Ertan İlah'ı, Sayın Hamdi Liman'ı ve Sayın Sabri Aslan'ı özlemle ve rahmetle anıyorum arkadaşlar. Sevgili meslektaşlarım, ben diğer iki aday arkadaşımdan biraz daha farklı bir meslek alanı, biraz daha farklı bir meslek mücadelesi öngörüyorum. Benim 3 yıldır yapmış olduğum çalışmalarla gördüğüm en büyük problem meslektaşımızın adayla ve üst birlikle arasına inanılmaz bir mesafe girmiştir arkadaşlar. Bu mesleğin sorunlarının çözümü ile ilgili karşılaşacağımız en büyük sorundur. Son BSMMO Genel Kurulu'nu arkadaşlar neredeyse 100 kişiyle yaptık. Bunların 34 tanesi zaten aday, 15-20 kişilik bir misafir grubu ve bir o kadar da önceki dönem adayları genel kuruldaydı. Mesleğe ilişkin kararların alındığı mecra, mesleğin geleceğinin planlandığı mecra aslında burası arkadaşlar. Pandemi döneminde, bu arada sözlerime başlamadan önce arkadaşlar bir şeyi özellikle hani bazen sosyal medyada paylaşıyoruz ya, bir fotoğraf çektirelim bu da burada dursun diye birkaç cümle kurmak istiyorum. Çağdaş Muhasebeciler Grubu'nun tüm üyeleri, Çağdaş Muhasebeciler Grubu'nun tüzüğünü okumuş, içselleştirmiş, yaşamında kendi düsturu olarak edinmiş, çağdaş, demokrat, Atatürk devrim ve ilkelerine inanmış, evrensel değerlere inanmış arkadaşlardan oluşmaktadır. Hiçbiri bir diğerinden farklı değildir. Bunlara inanmayan arkadaşlarımızın zaten Çağdaş grubun içerisinde olmadığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Sayın Doğan Başkan'ın söylediği gibi pandemi bizi aslında mesleki olarak da insani olarak da çok yordu. Meslektaşlarımız başlangıçta nasıl davranacaklarını, ne yapacaklarını çok fazla bilemediklerinden Çatı Birliği'nin ve odanın bu konudaki yönlendiriciliğine ihtiyaç duymuşlardı. Çok komik uygulamalar gördük arkadaşlar. Şimdi birkaç tanesini anlatacağım size. Katma değer vergisini yapmadan, özür dilerim, geçici vergiyi yapmadan kurumlar vergisi yaptık. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kısa çalışma ödenekleri, vakti ücret destekleri ve her türlü pandemiye ilişkin evrak kayıt kuyulatı meslektaşın üzerinden silindir gibi geçti arkadaşlar. Pandemide herkes az ya da çok belli destekler gördü. Kiminin KDV oranları indi, kimi ucuz kredi aldı, kimi hükümet tarafından belli tutarlarda desteklendi. Ancak meslektaşlarımız bu desteklerin hiçbirisinden faydalanmadı. Önümüzdeki dönemde bizim en büyük düsturumuz meslektaşımızın yanında olacağız arkadaşlar. Bu süreç içerisinde maalesef meslektaşlarımız yalnız kaldılar.
Çalışabildikleri, bürolarına gidebildikleri, risk altında dahi olsa işlerini yapabildikleri için mutlu oldular. Bir meslek örgütü düşünün, tahsil edemediği paranın katma değer vergisini ödemek zorunda kaldı. Bu konuyla ilgili tek kelime söylenmedi. Ortalama tahsilat oranı %50 oranında düştüğünden daha bu %50'lik düşüşün de katma değer vergisini ödediniz arkadaşlar. Beraber ödedik. Pandemi döneminde evet odamızda, üst birlikte belki ilk dönemde ne olduğunu bilmiyordu ama zaman zaman bizim de yönlendirmelerimizle bazı şeylerin yapılmasını istedik. Ucuz kredi, nakdi ücret desteği, kısa çalışma ödeneği, bir de çatı birliğimizin sahibi olduğu bazı fonların meslektaşlarımızın lehine kullandırılmasını talep ettik arkadaşlar. Siz biliyorsunuz aslında. Birçoğunuz sosyal medyadan bunları gördünüz. Fakat üst birliğimiz uzun süre bu konuya direndi. Sosyal yardımlaşma fonunda ciddi miktarda aslında paramız var arkadaşlar. Biz kendimize nasıl davranırsak başkaları da bize kısmen böyle davranıyor. Çatı birliğimiz bu fonun yalnızca doğal afetlerde kullanılabileceğini söyledi. Pandemi de bir doğal afettir arkadaşlar. Rahmetli Emires'le beraber, Sayın Muharrem Kaya ile beraber kaleme alıp uzun süre mücadelesini yaptığımız bu fonun meslektaş lehine kullandırılmasını sağlayamadık. İlgili dönemde Odalar Borsalar Birliği'nin, bunlar durum tespitleridir arkadaşlar, lütfen yanlış anlamayın. Hiçbir meslek mensubunu, hiçbir yönetici arkadaşını suçlamak değildir. Odalar Borsalar Birliği'nin desteği de Halk Bankası destekli bir can suyu kredisi kullanıldı. Salondaki meslektaşlarımın tahmin ediyorum %50-60'ı bu krediyi kullandı. %7,5 faizli bu krediyi yalnızca büro sahibi olan meslektaşlarım kullanabildi. Uzun süre yazmamıza rağmen ücretle çalışan, ben onlara bağımlı ya da bağlı meslek mensubu demiyorum, ücretle çalışan meslektaşlarımız bu desteklerden faydalanamadı. Biz vergi levhamızı gösterdik, 25 bin lirayı. Azımsamayın arkadaşlar, bu fonun miktarını düşürebilirdik. 15 bin liralık bir limite çekip ücretle çalışan meslektaşlarımızın da bundan faydalanmasını sağlayabilirdik.
Önce biz kendi içimizde bu konuları çözeceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde bu konunun mücadelesi devam edecek. Yine pandemi döneminde iktidarın belli uygulamaları oldu arkadaşlar. Tüm kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret destekleri üzerimizden geçmesine rağmen meslek unvanımız dahi doğru dürüst söylenemedi. Siz bunları da biliyorsunuz arkadaşlar. Yine pandemi döneminde zorunlu haller, Doğan Başkan'ın söylemiyle mücbir sebep halinin kabulü için yoğun kulis çalışması yapıldı. Yine Doğan Başkan'ın söylediği gibi bu kulisin sonucunda sanıyorum 2021 Kasım ya da Aralık ayında meslektaşların ağır hastalık hali ve kadın meslektaşların doğumu mücbir sebepten sayıldı. Arkadaşlar 10 yıldır söylüyoruz. Bunun dışında mücbir sebep halleri var. Eşinizin hastalığı, eşinizin ağır hastalığı, çocuklarınızın hastalığı, çocuklarınızın ağır hastalığı mücbir sebep halimizdir. Yine kendimize birçok alanda örnek aldığımız avukatların uygulamasını talep etmiştik biz. Nedir bu arkadaşlar? Çok karşılaşmışsınızdır. Duruşmalar olur. Bir duruşmaya gidersiniz, avukat hiçbir şey gerekçe göstermeksizin mazeret dilekçesi koyar ve 3 ay sonraki duruşmaya girer arkadaşlar. Bizim eşimizin ya da çocuklarımızın ağır hastalık halleri dahi bundan sayılmamakta. Yani mali tatil gibi bize sunulmuş olan mücbir sebep halinin asla bu haliyle yeterli olmadığını düşünüyorum. Devlet memurlarına refakatçilik raporuna, refakatçilik iznine verene kadar kullandıran idare meslektaşlar konusunda ketum davranmaktadır. Arkadaşlar haklarımızı istemeye devam edeceğiz. Doğan Başkan'a katılıyorum. Bunlar bizim haklarımız. Ve bunları istemeye devam edeceğiz. Yine size sahadan tespitlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Mayıs 26'da bir meslektaşım Vergi Denetim Kurulu'nda uzlaşmasının olduğunu, genç bir meslektaşımla beraber bu uzlaşmaya gidip gidemeyeceğimizi sordu. Vekaleti çıkarttık, gittik. Arkadaşlar 40 tane meslek mensubumuz vardı orada. Belki içinizde o gün orada olanlar vardır. 26 Mayıs katma değer vergisinin son günü arkadaşlar.
Meslek takvimini dikkate almayan idarenin meslek takvimini mutlaka dikkate almasını sağlayacağız arkadaşlar. Geçici verginin son gününde, KDV'nin son gününde uzlaşma tesis etmek zorunda değiliz. Bunu idareye bildirdiğimizde haberimiz yok dediler. Odanızın bize bu konuda bir talebi yok. Sanki onlar uzayda yaşıyorlar arkadaşlar. Sanki onlar uzayda yaşıyorlar. Bilmiyorlar mı KDV'nin son günü olduğunu? Ama bu konuda gözlerine soka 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 hakkımızı alacağız. Arkadaşlar 26 Mayıs dikkatinizi çekmiştir. Aynı zamanda 7326 sayılı yasanın da meclis tarafından kabul edilip Cumhurbaşkanı'na imzaya gönderildiği bir tarih. Şimdi şöyle bir manzara düşünün. Benim meslektaşlarım o gün orada uzlaşmadalar. Ancak 22 Mayıs'ta kabul edilmiş olan 7326 sayılı yasada diyor ki, kesinleşmemiş kamu alacaklarının %50'si silinecek. O gün uzlaşıp çıkan meslektaşlarımın hepsi komşunun muhasebecisine yenik düştüler arkadaşlar. Düşünün, ben uzlaşmadım, çıktım. Dışarıda artık komşunun muhasebecisiyim değil mi? Sayın Erdal Karataş uzlaştı. İkimize de birer milyon ceza yazılmıştı. Ben müşterime ballandıra ballandıra anlatıyorum. Uzlaşmadım, 500 bine düştü. İşte o da burada yanınızda olacak arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde o da burada yanınızda olacak. Biz asla burada sizi yalnız bırakmayacağız. Talep etmeniz durumunda tabii ki. 7326 sayılı yasa üzerinden yürüyeceğim arkadaşlar. Bunları sonradan başka bir yere bağlayacağım. O yüzden bu örnekleri veriyorum. Yasada şöyle bir uygulama var. Hepiniz hatırlayacaksınız. Vergi incelemesi başlamış olan vergi mükelleflerinin 2 Ağustos'a kadar incelemeleri tamamlanırsa tamamlanmış olacak matrah arttırım tutarları da tarhiyat tutarından mahsup edilecek, kalan tutar ödenecek değil mi? Arkadaşlar iki tane vergi müfettişi düşünün. Biri diyor ki ben bu incelemeyi tamamlayacağım. Öbürü diyor ki ben bu incelemeyi tamamlamasam da olur. Böyle af yasası olur mu arkadaşlar? Biz bunlarla ilgili sözümüz olacak arkadaşlar. Ben şimdiden söylüyorum. Hazırlanın. Yani Kötü örnekten yola çıkmak istemiyorum ama müfettişe deseniz ki ya şu incelemeyi bitirme, şu şekliyle bu işi halledelim, olur mu arkadaşlar? Olur değil mi? Bu ülkede 40 yıldır benim memurum işini bilir anlayışı var. Biz orada yanınızda olacağız arkadaşlar. Bizi orada yanınızda bulacaksınız. Biz orada buna müdahale edeceğiz arkadaşlar. Bir af yasası düşünün. Af yasası çıktığı andan itibaren bundan önceki 5 af yasası böyledir. Salonda son derece tecrübeli meslektaşlarım var. Hepsi de biliyor. Nasıl olur arkadaşlar? Bütün incelemeler durur değil mi? Tesis edilmiş uzlaşma tarihleri dahil olmak üzere iptal olur. Böyle mi oldu arkadaşlar? Böyle olmadı. Siz ne yaptınız peki arkadaşlar bu süreçte? Kendi başınızın çaresine baktınız değil mi? Ya da bakmaya çalıştınız. Arkadaşlar benim uzlaşmaya gittiğim gün 40 meslektaşımdan 28'ini uzlaşmadan vazgeçirdim. Bu konuda tepki aldım tabii ki oradaki idarecilerden. Odanın kurumsal yapısı arkadaşlar gelecek dönemde mutlaka hepinizin ama hepinizin talep ettiğinizde yanında olacak. Şimdi bu anlattığım örneklere bir yenisini eklemek istiyorum arkadaşlar. Ben de 25 yıl önce ilk ruhsatımı aldığımda, ilk incelemeye gittiğimde dizlerimin bağı çözülmüştü arkadaşlar. Çok kolay değil. Karşınızda devlet gücü, örgütlü bir yapı, iyi üniversitelerden mezun olmuş insanlar, örgüt içi eğitimlerini tamamlamışlar. Gidiyorsunuz, yardımcı olanları dahi yardımcı müfettişler ne diyorlar arkadaşlar? Üstada sorayım. Sizde üstad yok. Yasal yok daha doğrusu, soramıyorsunuz. Üstada soruyor. Yetiyor mu? Hayır. Sonra bir de okuma komisyonu baksın. Bir komisyon var arkadaşlar değil mi? Okuma komisyonu da bakıyor arkadaşlar. Sonra rapor sizinle ilgili işleme konuyor. Bunları neden anlatıyorum arkadaşlar? Son dönemde oda başkanı doğrulayacaktır Sayın Doğan Yılmaz. Odaya yağmur gibi mesleki sorumluluk raporları gelmektedir. Önümüzdeki dönem en az 2'ye 3'e katlanacağını kesinlikle kabul edebiliriz arkadaşlar. Ve sorumlulukla ilgili bakın cep telefonumda meslektaşlarımla ilgili gelmiş sorular var. 5 tane 6 tane fix soru. Aranızda eminim bu sorulara muhatap olmuş meslektaşlarım var.
Çözümü başka mecralarda arıyoruz. Çözüm burada olacak arkadaşlar. Buna emin olun. Buradan doğru örgütlü yapıya karşı örgütlü olarak gideceğiz arkadaşlar. Tüm modern hukuk doktrinlerinde delilden suçluya gidilir arkadaşlar. Fakat bizim idareyle olan işlerimizde doğrudan suçlayıcı bir rapor yaz, git aklan gel. Arkadaşlar, raporlar size de yazıldığı zaman sizin de ruh dünyanız allak bullak olacaktır. Olmuş olanlar da vardır. İşte o da burada lazım size. Ben odadan ümidini kesen, sahada ben aidatını ödeyeyim ama ne oda beni görsün ne ben de odayı göreyim diyen arkadaşlarıma şunu diyorum. Çözüm adresi, çözüm yeri burası arkadaşlar. Biz asla önümüzdeki dönemde sizi hiçbir konuda yalnız bırakmayacağız. Hüseyin Halil olarak değil. Önce Çağdaş Grup'tan, sonra diğer seçimden bu seçimleri kazanacağız arkadaşlar. Bu anlayış yerleşecek arkadaşlar. Bir tane avukata bu tarz bir muamelede bulunun bakalım arkadaşlar. Baronun davranışına bakın. İçinizde sivil toplum örgütlerinde çalışan meslektaşlarım var. Bir tane doktora bu şekilde davranın bakalım arkadaşlar. Yağmur gibi elinizde disiplin soruşturmaları geliyor. Bana da gelebilir, size de gelebilir arkadaşlar. Geldiğinizde bir anda dünyanız allak bullak olur. Suçlu olmadığınızı ispat etmek zorundasınız. Arkadaşlar, yine biz ve benim yaş grubumdaki meslektaşlarımın, Sayın Raşit Gürbüz var mesela, Metin Erdem var, görüyorum salonda. Biz vergi dairesinin merdivenlerini tahakkuk bulduk diye sevinen bir yaş grubundan geliyoruz. Yani dijitalleşmeyle rahat edeceğiz diye düşünüyorduk değil mi arkadaşlar? Ya ben kendi payıma böyle çok hayal kurdum. Tahakkuku bulamadıkça sinirden köpürüp ya şunu kendi ofisimde çıkaracağım, rahat edeceğim. Vallahi öyle olmadı arkadaşlar. İdarenin dijital hiçbir altyapısı doğru dürüst çalışmıyor. 20 Temmuz Kurban Bayramı'ndan dönmüşüz. Ya bunları sadece ben mi yaşadım arkadaşlar? BDS 4 gün çalışmadı. Bunları yokmuş gibi gidemeyiz. Gideriz. Biz bittikten sonra salondaki genç arkadaşlarım da daha bir 10 yıl böyle giderler. Sigortanın altyapısı çalışmıyor arkadaşlar.
Kuyrukta bekleyen bildirge, efendim elle doldurulan bilmem ne. Sadece ben mi yaşadım arkadaşlar? Kimse yaşamadı mı? Vallahi 10 yıl daha böyle yürürsünüz arkadaşlar. Biz bunların hepsiyle mücadele edeceğiz. Başkan ne yapacaksın? Arkadaşlar gerekiyorsa kurumun önünde yatacağız. 4 gün BBS'nin çalışmadığından bahisle meslektaşıma bir zulüm yapılamaz. Eğer o gün benimle gelmezseniz, ben şimdi söylüyorum, sahada gezerken de söylüyorum arkadaşlar. Birlikte yöneteceğiz. Beni odayı kazandıktan sonra asla yalnız bırakmayacaksınız. Tek başına hiç kimse kahraman filan değil. Bu ayak oyunlarını idare bize karşı yaptı arkadaşlar. TÜİK formlarını saldı. Sonra odada TÜİK formları doldurma semineri düzenledik. Arkasından bütün formları gönderdiler. Form doldurmayan var mı arkadaşlar? Bakın formlara başka şeyler yazmaya başladılar ufak ufak. Siz kabullendikçe, biz kabullendikçe bu devam edecek. Ben kabullenmeyeceğim arkadaşlar. Sizin adınıza sizinle beraber kavga etmeye, bu alanda kavga etmeye hazırım. Hiçbir alanda kavga etmeyeceğiz. Gerçek faydalanıcı bildirim formu. GEKAP'lar. Hiç konuşmadık arkadaşlar. Nasıl mutluyuz değil mi hayatımızdan? Arkadaşlar devam edelim mutluysak. Formun nasıl doldurulacağını konuştuk sürekli. Benim meslektaşlarım son derece zeki. Hepsinin o formları ayrıntısız doldurabileceğine eminim. Biraz uzatıyor gibiyim arkadaşlar ama emin olun ki 3 yıldan beri içimde çok, aslında 10 yıldır var olan şeyler ama 3 yıldan beri içimde çok yara olan şeyler var. Biz ilk meslek mücadelemizde Muharrem Kaya ile huzur isyanda diye çıktık arkadaşlar. Halka halka büyüttük. Niye isyan ettik? Bunun için. 10 yıl önce de böyle davranıyorlardı arkadaşlar. Ya her şey iyiyse niye isyan edelim? Niye uğraşalım ki? Şimdi bakın arkadaşlar, asgari ücret vergi dışı kaldı. Size bir örnek vereceğim. Gelir vergisi kanununda bir değişiklik yapıldı, istisna getirildi ücret gelirlerine, değil mi? Benim meslektaşlarımdan asgari ücretin altında gelir elde edenlere bir istisna var mı arkadaşlar? Niye? Gelir vergisi düzenlemedi mi bunu arkadaşlar? Gelir vergisi düzenledi değil mi? Sessiz sedasız kabul ettik.
Anlı şanlı patronların huzur haklarında, yönetim kurullarında aldıkları huzur haklarında, 50 bin liralık, 100 bin liralık huzur haklarında siz o firmalara gidiyorsunuz arkadaşlar, ben biliyorum, ben de gidiyorum. Görüyorsunuz asgari ücretin brüt tutarı kadar kısım vergi dışı değil mi? Ama benim büroyu yeni açmış meslektaşım işini yürütmek için canla başla çalışacak. Bizim bunları söyleyecek sözümüz olacak arkadaşlar. Yeni dönemde göreceksiniz. Birlikte bütün bunlara karşı çıkacağız arkadaşlar. Neredeyse 3 başkan adayının da sosyal tesis sözü var arkadaşlar. Benim sözüm tarihli. Belediye başkanı verecek, öbürküsü gidecek, bu gelecek, şurası görecek, burası görecek değil. Öyle ya da böyle seçildiğim günden itibaren en geç bir yıl içerisinde sosyal tesiste meslektaşlarımızla çayımızı, kahvemizi içeceğiz arkadaşlar. Bunu da buraya yazıyorum.
Başkanım çok pardon, çok özür dilerim, lafınızı bölüyorum. Bayağıdır bekliyor. 16 Fatsa, Adana, Diyarbakır ya da Trabzon, ikisinden birisi. 34 plakalı. 16 Fat 34. Paranoykan bulundu. Pardon başkanım.
Evet, neredeyse tüm başkan adaylarının ortak projesi arkadaşlar. Biz genç ofis demiyoruz, biz destek ofis diyoruz. Destek ofis uygulaması genç olması gerekmiyor. Ancak bizim gençlerle ilgili bir genç yönetim kurulu uygulamamız olacak arkadaşlar. İşte bu odayla bağı kopmuş genç meslektaşlarımızın odanın yönetimi, odanın sorunları, üretimleriyle ilgili bağını kurmak için genç yönetim kurulunu kuracağız arkadaşlar. Yine bizim bir projemiz daha var arkadaşlar. Ben bunu az önce değişik şekillerde size anlattım. Meslekte biz buna mentörlük diyebiliriz. Mentörlüğe ihtiyacımız var. Şimdi bakın yine idareden örnek vereceğim. İdare bir çalışanını aldığı zaman 6 ay meslek içi eğitime tabi tutuyor. Arkadaşlar idareye gidip geliyoruz. Oradaki yılların tecrübesi insanların karşısında gencecik meslektaşım kendisini yalnız ve bu mentörlükten eksik hissediyor. Bu mentörlüğü vermek zorundayız arkadaşlar. Biz bunu vereceğiz.
Evet arkadaşlar, beni sabırla ve can kulağıyla dinlediniz. Bana ve ekibime Çağdaş Muhasebeciler Grubu'nun ön seçiminde vereceğiniz desteğe şimdiden teşekkür ediyorum. Ama asıl desteğinizin Haziran ayında olacağını sakın unutmayın arkadaşlar. Çağdaş Grubun değerleriyle ilgili. O değerlere sahip olan tüm arkadaşlar 9 Nisan'daki ön seçimden sonra asıl hedefimize kol kola, omuz omuza hep birlikte yürüyeceğiz arkadaşlar. Son söz, hep kendimize ait şeyleri konuştuk. Tüm dünyada savaşlar çocukları ve insanları öldürüyor. Bu konuda içimizde aslında sosyal konulara biraz daha duyarlı olan arkadaşımız eski dönem başkanlarımızdan Sayın Ahmet Hikmet Sönmez'di. Zaman zaman savaşa hayır diye onun sosyal medya hesaplarında görüyorum. Savaşa hayır arkadaşlar. Hiç kimse ölmesin. Son söz, biz birlikte yöneteceğiz, birlikte üreteceğiz ve hep birlikte başaracağız arkadaşlar.